Derinlere dalmışsın Yasemin.
Yok be. Yıkanacağım. Suyun ısınmasını bekliyorum.
Vicdanı cız etmek ne demektir bilir misin?
Ay Kutsiye. Sen vicdan ne demek onu bilir misin ha? Bana vicdandan söz ediyor. Bunun suçu ne biliyor musun? Kızını boğmuş.
Burada herkesin suçu kendine.
Zinet'in kızı Meryem'i sen öldürdün. Ya Nisan, söyle bakalım. Bu yıl Nisan görünmüyor. Kışı çıkarılmıyor. Ne dersin? Kızım da böyleydi bebekken. Sen de benim dilimi çöz. Kızım hamileydi. Ya kimseye diyemem sandıydım. Ne varmış ki? Allah'ın verdiği bir can. Keşke kızım da doğursaymış. Senin gibi bir torunum olurmuş. Sana ne olmuş böyle?
Hepimize bir şeyler oluyor değil mi Kutsiye?
Ben öbür tarafa yolcuyum. Senin de başına devlet kuşu kondu. Onu mu diyorsun? Ne diyor bu?
İşi gücü fitne fesat.
Bıkmıyor da.
Bıkmıyor.
Bak, ben bıktım.
Sana ne oldu Kutsiye? Geldiğinde böyle değildin.
Ya sen? Sen böyle miydin?
Böyle olur muyum hiç? Ben de böyle değildim.
Ya gördün mü bak. Nisan'ı dışarı çıkar. Hava alsın biraz.
Öksürüyor, çıkarayım mı?
Temiz hava iyi gelir. Burada bir sürü nefes. Camı açsan da temizlenmiyor.
İyi.
Beray, Allah Nisan'la sana uzun bir ömür versin.
Hepimize.
Koğuşta bir başıma kalınca çok kötü oldum.
Kendine güç kuvvet ver Kutsiye. Bak. Dağlarda kış üzeri cansız görünen ağaçlar olur. Karın altından sağ çıkmaz sanırsın.
Çıkar mı?
Çıkar. Bahar gelsin. Güneşi tekrar göreyim. Kuşlar dallarıma tekrar konsun ister.
Nisan'ın doğum gününü göreyim istiyorum Beray.
Bir bebeği böyle sevebilen bir insan öz kızına nasıl kıyar Kutsiye?
Kocam fena bir adamdı Beray. Fenalık bir insanda olmaya görsün. Herkesi zehirler. Kızıma karşı halleri iyi değildi. Ondan korumak için kızımın tepesine çöktüm. Örtün dedim. Kapan dedim. Sonra
Sonra ne oldu?
kızım Gebe kaldım. Aklım başımdan gitti. En kötüsünü, en günahını düşündüm.
Değil miymiş?
Değilmiş. Evli bir adama gönül vermiş. Bebesi ondanmış.
Keşke doğursaymış.
Babası öğrense yaşamak ölmekten beter gelirdi yavruma. Artık içimde tutamıyorum. Keşke söylemesem. Artık içimde durmuyor.
Niye her şeyi içine atıyorsun Kutsiye?
Öyle gördüm. Öyle bildim.
Seni hasta eden, kanser eden, her şeyi içinde tutman olmuş.
İş işten geçti artık.
Benim size bir diyeceğim var.
Neymiş o?
Kutsiye çok hasta. Hastaneye gitmesi gerek yarın.
Aa, iyi ama artık Beray. Ne bu canım böyle ikide bir hastane hastane. Sen şuna Kutsiye'nin canı gezmek istedi desene. İçimizden biri böyle yalandan dolandan hastane diye çıkınca gerçekten hasta olanlara idare ayak sürüyor.
Kutsiye ben söylüyorum artık. Kutsiye kanser.
Daha önce söylemeliydin Kutsiye.
Ağrın var mı çok?
Bir kanser eksikti koğuşta. O da tamam oldu.
Doğru konuş be. Ağır hastalık bu. Allah düşmanımın başına bile vermesin.
Kutsiye, hastaneye gidiyorsun.
Hakkınızı helal edin.
Ya öyle deme veda eder gibi.
Hadi Kutsiye hadi. Sen eski topraksın, sana bir şey olmayacak. Bak, can düşmanıydık, ne hale geldik.
Kutsiye sağ salim dönsün hastaneden. Gene düşman olursunuz.
Hadi ama.
Kız Kutsiye, sağ salim dön. Vallahi sana yemek yaptıracağım bak ha.
Tek başına yürüyemiyor. Dış kapıya kadar gelip geçireyim mi?
Tamam.
Ben de geleyim.
Bir kişi yeter. Gel.
Kapat kapıyı.
Bu yolları belki yürümem bir daha.
Yürürsün. Yürüyeceksin. İnan bana.
Al. Bu kızımın nazarlığıydı. Doğduğunda takmıştım. Ona faydası olmadı. Al Nisan'a tak. Bahtı açık olsun.
Sen bunu sakla. Dönünce sen takarsın.
Borçsuz diye mi almadın?
Madem öyle diyorsun ver. Ama bana söz ver. Döneceksin o hastaneden. Bahar'ı da göreceksin.
Söz de olsun.
E hadi ama.
Tamam geliyoruz.
Ziynet. Meryem'i Elmas öldürmedi. Biliyorsun değil mi?
Sen de öldürmedin.
Kız mıydı, oğlan mıydı yavrum?
Kim o Kutsiye?
Kimi soruyorsun?
İşte o. Kız mıydı oğlan mıydı dediğin. Gebe miydi kızın?
Kim söyledi sana?
Hiç kimse. İnsan bazen zaten bildiği şeyleri çok geç fark ediyor. Ama sor nereden biliyorsun diye cevabı yok. Yasemin değil mi? Kutsiye. Meryem'i Yasemin öldürdü değil mi?
Ne yapacaksın? Meryem'i geri getiremezsin. Sen eski mahkumsun. Sözünü dinlerler. Söyle onlara beni hastaneye yollasınlar. Bahar'ı göreyim istiyorum.
Ah işte ben bu Kutsiye'yi özlüyorum. Hastaneye mi gitmek istiyorsun? Öyle söyle. Ne gerekiyorsa yapalım. İste bu koğuşu yakalım. Ama susma öyle nalet nalet.
11. Ay Kutsiye içeride hasta.
Kutsiye hasta. Ölecek.
Kutsiye. Gelsene sen de. Gel.
Benim rehinem olur mu?
Neden olmasın ayol? Baksana. Ne güzelsin.
Aa, ne olmuş bana böyle?
Ben yaptım. Ne güzel oldun. Bak Kevser'e. O da çok güzel oldu.
E hadi Kutsiye, gelmiyor musun?
Hocalarımız bizi bekliyor.
Ha?
Ay. Eyvah, babam geldi. Babam geldi.
Hocan geldi.
Ya Düşük kutsiye, düşük kutsiye. Korktun mu kutsiye? Ha? Kutsiye. Nereye gidiyoruz kutsiye? Ha? Hadi bizi bekliyorlar kutsiye. Hadi.